Hoş geldiniz öncelikle. Hakan Kanca, Cam Ocağı Vakfı Genel Müdürüyüm. Cam Ocağı Vakfı cam sanatı ile ilgili faaliyetler göstermek üzere cam severleri bir çatı altında, bir şemsiye altında toplamak amacıyla kurulmuş. Cam Ocağı Vakfı camla ilgili sekiz teknik yapabiliyor burada. Bunu şunu gururla söyleyebilirim ki dünyada bu kadar çok tekniği bir arada yapabilen tesis yok. Çeşitli teknikler var. E, sıvama dediğimiz bir teknik var. Bu sıvama tekniğinde e, fonga yardımıyla veya noble yardımıyla e, bahsettiğimiz çubuklarla e, fırındaki o bal kıvamında erimiş cam e, o çubuğun ucuna sarılır ve e, çeşitli kalıp e, görünümlü malzemelerin içine, e, kalıpların içine akıtılır. Daha sonra makasla kesilir. E, bu e, tahta maşalarla e, düzlenir. E, belli bir sıcaklığa kadar soğuması beklenir. Dikkat edin, belli bir sıcaklığa kadar soğuması diyorum. Çünkü bin iki yüz derecedeki camı alıyorsunuz, bir kalıbın içine döküyorsunuz. Onun aşağı yukarı altı yüz yedi yüz dereceye kadar soğumasını bekliyorsunuz. Daha sonra bir e, kürek yardımıyla da e, tavlama prosesi vardır. Tavlama fırınına koyuyoruz. E, bu bir teknik. Diğer bir teknikte de e, fıska yapımı, yani içinde baloncuk yaparak bu vazolar olsun, bizim gördüğümüz çeşmi bülbüller olsun, bu tarz ürünleri yapmak için de üfleme tekniğini kullanıyoruz. Çoklu üretim yapma konusunda makine kullanmıyoruz. Tamamen el emeği göz nuruyla yapılıyor. İnsan nefesiyle, üflemeyle, üfleme tekniğini kullanarak yapıyoruz. Önce küçük bir baloncuk yapar. Adına fıskacı dediğimiz fıskacı ustası. Daha sonra bunu bir sonraki kademeyi yapacak olan ustaya aktarır. O üstüne bir yapılacak işin büyüklüğüne göre üstüne tekrar bir cam sarar. Onu belli bir seviyeye kadar ahşap kepçelerde kepçeleyerek soğutur ve daha sonra bunu belki bir kalıba ya da tamamen kendi serbest el emeğiyle üfleyerek, şekil vererek belli bir forma ulaştırır. Ondan sonra oradan alınır. Çeşitli düzeltme işlemleri varsa tıraşlanarak o işlemler yapılır ve nihai olarak son kullanıcıya, ürünün sahibine teslim edilir.